Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugün size video nasıl çekilmez onu öğreteceğim. İyi seyirler arkadaşlar. Evet, şimdi ağaç kesiyoruz arkadaşlar. Ee, Survival'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Ee, ağaç çok önemli. Survival'da hayatta kalmak çok önemli biliyorsunuz. Ee, evet. Hemen şunları keselim. Hemen keselim. Ee, hemen kes şunları. Her neyse arkadaşlar, biliyorsunuz hayatta kalmak önemli. Ee, o yüzden ağaçları kesiyoruz. Evet. Şimdi ben bu hayvanları öldüreyim.
Kuruluş biçiminin şeffaf olmadığını dile getirerek bir bankaya operasyon yaparken öbür tarafta milyarları, devletin kıymetli milyarlarını, milyonları batıran bankaların dosyalarını niye sümen altı ettiniz?
Bu ağaçları da keseyim. Evet. Hemen şuraya bir ev yapalım.
Niye etmiyorsunuz? Niye bunlarla ilgili soruşturmalar yapılmıyor?
Anne dur ya, video çekiyoruz burada ya. Anne dur. Tamam geliyorum ya. Anne video çekiyoruz, bekle. Ya of ya, böyle video mu oluyor? Sıçtın anne videoya ya. İç, içine ettin videonun. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.